Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
İkili, ikili yürüyüş pozisyonunu alalım hemen.
Abi. Hazırız.
Şunu bilmeliyiz ki İsrail arzu mevut hayali ile Türkiye'yi de işgal edinceye kadar durmayacaktır. Bu Siyonist kavim arkasına derin Amerika, yani İsrail lobisini de alarak kukla Biden'ı esir almıştır. Savaş suçuna yüzlerce yaptırım kararına rağmen terörist İsrail'e hiçbiri uygulanmamış. Bu da saldırganlığını ve savaş hukukuna uymayan katliamlarını artırmıştır. İsrail güçten anlar. Ona anlayacağı dilden bir cevap elbet bir gün verilecektir.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Evet arkadaşlar, buyurun bismillah hadi.
Kardeş sen Fatih.
Tamam. Arkadaşlar iki metre mesafe.
Askeri.